Merhaba arkadaşlar. Ek deneme 3 TYT tarih sorularını sizler için çözeceğim, cevaplayacağım. Birinci soruyla başlıyorum. Bu bilgi dikkate alındığında Hazarlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisinin doğru olduğu söylenemez? Bakın söylenemez diyor. Hazar Devleti kuvvetli ordusu ile hakim olduğu geniş sahada asayiş ve ulaşım güvenliği sağlayarak 7. ve 9. yüzyıllar boyunca Doğu Avrupa'da tam manasıyla Hazar Barış Çağı gerçekleştirmiştir. Bu barış çağı dönemiyle beraber Hazar ülkesi ulaşımın hızlandığı, mal değişiminin arttığı, doğulu ve batılı milletlerden ticaret ve sanatla uğraşan insanların kaynaştığı bir yer haline gelmiştir. Bu bilgilere göre hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Şimdi şıklarımıza tek tek bakalım. A şıkkıyla başlayalım. Ticareti geliştirmek için önlemler almışlardır. Evet, bakın paragrafta biraz önce dedi ki güvenliği, asayişi sağlamışlardır. Buna ulaşabiliriz. B şıkkı hoşgörülü bir devlet politikası yürütmüştür. Bakın arkadaşlar, insanların kaynaştığı diyor. Bakın bir arada yaşadığı bir toplum, hoşgörülü bir toplum. Kültürel etkileşime açık bir yapıya sahiplerdir. Evet, çünkü ne dedik, genelde her zaman bunu da kullanıyoruz. Ticaret olan toplumlar etkileşime açık toplumlardır. Sentez bir kültürün ortaya çıkmasına ortam hazırlamıştır. Neden? Bakın Doğu ve Batı kültürünü, milletlerini kaynaştırmıştır ticaretle. Sentez ne demek? Farklı unsurların bir araya gelerek yepyeni bir unsur, kültür oluşturması demektir. Doğu ve Batılı milletlerin bir araya getirmesi sanat alanında, kültür alanında tabii ki sentez ortaya çıkarmıştır. E şıkkına bakalım. 5 dinin bir arada yaşadığı bir ülke yapısındadır. Bakın bununla ilgili paragrafımızda tek bir bilgi yok. Bu yüzden sorumuzun cevabı E şıkkı. Hazarlarla ilgili ek bir bilgi arkadaşlar. Yahudiliği kabul eden tek Türk devletidir biliyorsunuz. Bu da aklınızda olsun. Başladık şimdi ikinci soruya. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin fiskalizm adı verilen politikayı destekleyen bir uygulama ya da faaliyet olduğu söylenemez? Fiskalizm, Osmanlı Devleti'nin klasik döneminde devletin gelirlerini artırmayı ve giderlerini azaltmayı amaç edinen ekonomi politikasına verilen addır. Bu politikanın amacı devlet hazinesini sürekli dolu tutmak ve ekonomik açıdan güçlü kılmaktır. Bakın devlet hazinesini ne yapacakmış? Dolu tutacakmış, ekonomik açıdan güçlü tutacakmış.
Çift bozan vergisinin alınması A şıkkı. Tabii ki bu ekonomik gelirdir. Değil mi? Özellikle dirlik sisteminde toprağı mazeretsiz boş bırakanlardan alınan bir vergi türüydü arkadaşlar. B şıkkı yabancı malların ülkeye girişinde tüm engellerin kaldırılması. Bu dursun, geri döneceğim. C şıkkı iltizam sisteminin uygulanması. Arkadaşlar iltizam toprakların belli bir süreyle kiralanmasıdır ihale usulüyle. Ben hep ne diyorum? İltizam deyince peşin, nakit para aklınıza gelecek. Lütfen bu aklınızda hep böyle kalsın. İltizam da hazineye peşin para sağlayan, gelir sağlayan bir sistemdir. Fetih hareketlerine önem verilmesi tabii ki sınırların genişlemesi demektir. Tabii ki yeni gelirler, vergiler demektir. Yol ağının kurulmasına ve yol güvenliğine önem verilmesi bu ticareti de geliştirir arkadaşlar. Ticaret için çok önemlidir. Bu da devletin tabii ki işte gelirini artıracak önlemler arasındadır. Ama arkadaşlar bir ülkede yabancı malların ülkeye girişi serbest bırakılırsa tamamen ülke o yabancı mallar tarafından istila edileceği için ekonomisi olumsuz etkilenir. Bunu özellikle 19 ve 20. yüzyılda sanayi devrimiyle birlikte kapitülasyonların Osmanlı'ya olan olumsuz etkilerini de görmüştük. Değil mi? Yabancılara verdiğimiz ayrıcalıklarla yabancılar Osmanlı pazarlarını tamamen yabancı mallar istila etmişti. İkinci sorumuzun cevabı o nedenle Bursa. Üçüncü sorumuza geçelim arkadaşlar. Bakın üçüncü sorumuza. Şimdi genel olarak baktığımız zaman sorular bu denemede biraz uzun. Dikkatli çözün lütfen arkadaşlar soruları. Böyle soruları tek tek yorumlayarak okumanız gerekiyor. Birinci Balkan Savaşı'nın yaşanmasında etkili olan nedenler şunlardır. Osmanlı'nın Balkanlardan atılmak istenmesi, Rusların Panslavist politikasını ağırlaştırmaları, Panslavizm Rusya'nın Balkanlarda oluşturmak istediği Slav Birliği'ydi arkadaşlar. Panslavizm, bütün Slavları bir bayrak altında toplama politikası. Milliyetçilik akımının etkileri, Osmanlı'nın Trablusgarp'taki durumunun Balkan devletlerine cesaret vermesi. Biliyorsunuz Trablusgarp Savaşı'nda 1911 yılında İtalya ile savaştığımız sırada Balkanlarda bu huzursuzluk patlak vermişti. Buna göre Birinci Balkan Savaşı'nın yaşanmasında, durumlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir diyor arkadaşlar. Balkan devletlerinin farklı devletlerin politikalarından etkilenmesi, değil mi? Bakın Rusların Panslavist politikalarından etkilenmişler mesela. Bu bir örnek. İkincisi buna ulaşabiliriz. İki, Osmanlı'nın siyasi ve askeri gücünün zayıf olması. Bakın hem milliyetçilik etkisinde kalmıştır. Değil mi? Siyasi olarak ve çok yıpranmıştır. Yine Trablusgarp Savaşı yapıyor bir tarafta. Bu da tabii ki o devlete, kimi Balkan devletlerine cesaret vermiştir. Üçü okuyalım. Savaşan devletler arasında sömürge yarışının olması.
Savaşan devletler arasında diyor. Yani burada Balkan Savaşları'nda bir doğrudan sömürgecilik yarışından, sömürge yarışından söz etmemiştik. Zaten bakın paragrafta da bununla ilgili bir bilgi vermemiş. O yüzden bu sorumuzun cevabı Denizli. 1 ve 2'ye ulaştık arkadaşlar. Üçüncü sorumuzu da böylece çözmüş olduk. Lütfen unutmayın, Balkan Savaşları'nda özellikle milliyetçiliğin etkisini, Rusya'nın Panslavist politikasını unutmayalım. Geçtik dördüncü soruya. İtilaf Devletleri'nin 12 Ocak 1920'de açılan son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin oluşturulması sürecinde herhangi bir müdahale ya da engelleme yapmamalarında aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir? A şıkkı arkadaşlar, açılan mecliste lehlerine karar çıkmasını sağlayarak işgallerini yasallaştırabileceklerini düşünmeleri. Sorumuzun cevabı bu ama hepsini tek tek sizin için okuyacağım. Bakın Atatürk sürekli olarak meclisin açılması yönünde çaba harcamıştır. Milli iradeye, halkın kararlarına önem vermiştir. Amasya görüşmelerinde son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılması kabul ettirilmiştir İstanbul hükümetine. Ve bu meclis açılırken İtilaf devletleri başta hiç tepki göstermemişlerdi. Meclis misak-ı milli kararlarını kabul edince de meclisi dağıtıp İstanbul'da resmen işgal etmişlerdi. Neden başta İtilaf devletleri tepki göstermedi? Çünkü meclisi daha doğrusu kendi istedikleri yönde kullanabileceklerine inanıyorlardı. İşte sorumuzun cevabı bu. B'yi okuyalım. Azınlıkların mecliste çoğunluğu sağlayacaklarına inanmaları. Hiç böyle bir şeyden bahsetmemiştik. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne milli mücadele yanlısı vekillerin gireceğine inanmamaları. Arkadaşlar bu meclise tabii ki seçim yapılıyor. Böyle bir inanç içinde olup olmamalarını bilemeyiz zaten. Hani bir sürü milli mücadeleci milletvekili de seçildi biliyorsunuz. Mustafa Kemal'in Osmanlı Mebusan Meclisi'ne vekil olarak seçileceğini öngörmelerinin, bu onlar için zaten çok da olumlu bir şey olmazdı. Ki Mustafa Kemal de biliyorsunuz arkadaşlar milletvekili seçilmiştir. Açılan mecliste milli mücadelenin yasallaşacağına inanmaları. D ve E şıkkı zaten itilaf devletlerinin tamamen aleyhinde milli mücadeleciler için olumlu cümleler. Sorumuzun cevabı Adana. Ayrıntılı bir şekilde de anlattım size. Beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk'ün Efendiler ve Ey Millet, Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler ve meczuplar memleketi olamaz. En doğru, en hakiki tarikat, medeniyet tarikatıdır sözüyle aşağıdakilerden hangisinin gerekliliğini ortaya koyduğu savunulamaz. Bir kere daha önce bu Benim ülkem şeyhler, dervişler, müritler ülkesi olamaz sözüne dayalı olarak hangi inkılabın yapıldığı sorulmuştu. Daha önceden çıkmış bir soruydu. Tekke ve zaviyelerin kapatılması cevabıydı. Bunu alıyoruz bu sözün üzerine. Batıl inançlar karşısında devlet yönetiminin taraflı davranmasının, arkadaşlar taraflı derken sanki olumsuz gibi gözüküyor ama burada bakın kötü olan bir şeye devlet karşı çıkıyor. O yüzden bunu da alıyoruz. Toplumun inançlarını kullanarak çıkar sağlayanlara karşı mücadele edilmesinin, evet bu çıkar sağlayanlara karşı mücadele edilmiştir. Uluslararası alanda barışçı bir politika takip edilmesinin, dikkat ederseniz arkadaşlar şurada uluslararası alandan dış politikadan zaten söz etmedi. İç politika ile ilgili bir paragraf var karşımızda. E şıkkına bakalım. Laik bir toplum oluşturmak için adımlar atılmasının, tabii ki öyle. Zaten buradaki söz laikliğin önemli aşamalarından olan ve bunun devamında yapılan inkılapları içermektedir arkadaşlar. Beşinci sorumuz da bitti. Arkadaşlar diğer denemede görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Görüşürüz.